Evet gençler merhaba. 5. sınıflarda temel geometrik kavramları işleyeceğiz bugün dersimizde. Hangi kavramlarımız var burada? Doğru var, ışın var, doğru parçası var, düzlem var. Bunlardan bahsedeceğiz gençler. İlk kavramımız doğru. Doğruyu şöyle tanımlayabiliriz. Sonsuz tane nokta düşünün. Bunları yan yana boncuk tanesi gibi getiriyorsunuz. Ve bir yapı oluşuyor, bu doğru. Nasıl hocam? Şimdi bakalım. Birinci noktamız, ikinci noktamız, üçüncü noktamız, dördüncü noktamız, beşinci noktamız. Hayal edin, sonsuz tane boncuk tanesini yan yana getirin. Ve bunlar sonsuz yan yana geldiği zaman ne meydana geliyor arkadaşım? Doğru meydana geliyor. Hatta şöyle büyüteçle bakalım. Büyüttüğümüz zaman noktalar arasının böyle olduğunu göreceksiniz. Bir boyutlu bir cisim bu. Bir boyutlu. Bir boyutlu bir yapıya sahip. Nasıl bir boyutlu hocam? Sadece neyi var bunun? Eni var arkadaşlar. Bir boyutlu şeklimiz. Bir boyutlu. Dünyadaki nesneler biliyorsunuz 3 boyutludur. Bizim doğrumuz kaç boyutlu oluyor? Bir boyutlu oluyor. Şimdi biz doğruları adlandırırken ne kullanıyoruz? Doğruları adlandırırken küçük alfabemizdeki küçük harfleri ya da üzerinden herhangi iki noktayı isimlendirmemiz yeterli. Ama nasıl? Büyük harfler olacak canlar, bakın. A büyük harfle, B büyük harfle ya da küçük harfle kullanacaksak küçük bir tane harfimiz yeterli. O zaman ne diyoruz biz? Büyük harfle kullanacaksak üzerinden herhangi iki noktayı alıp adlandırıyoruz ya da ne yapıyoruz? Hemen küçük bir harfi alıp oraya koyabiliyoruz. Hemen ben kendim bir tane doğru çizeyim. Tam olmadı. Çizgimi kullanayım. Evet, bir doğru çizdim canlarım. Hop, uçlarını da yapmayı unutmuyoruz. Üzerinden ne alalım? Ş alalım. Şuradan ne alalım? S alalım. Diyorum ki Ş, S doğrusu arkadaşlar. Doğrusu. Bunun bir de sembolü var. Üzerine böyle doğru yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle doğru çiziyoruz ki biz doğru olduğunu anlayalım şeklinde. Ya da ne yapacağız canlarım? Küçük bir harf alacağız, renklendirelim. Diyelim ki P. Ne diyeceğiz? P doğrusu. Keyif sizin. Ya küçük harfle adlandırılın ya da üzerinden iki nokta alın, adlandırılın. Bakalım burada ne diyor? Doğrumuzun tanımını yapmış. AB ya da BA. Bir şey dikkatimizi çekti mi? İsimlendirirken büyük harflerin yerlerini değiştirmemiz onun niteliğini ne yapmadı? Değiştirmedi. Ben ŞS doğrusu dememle SŞ doğrusu demem hiçbir şekilde ne değildir? Farklı değildir. Bu sadece doğruya hastır. Biraz sonra göreceğiz. Bunu mesela doğru parçasında diyebileceğiz ama nerede diyemeyeceğiz? Işında diyemeyeceğiz. Hemen yeni kavramımıza geçelim. Çok basit. Sonsuz tane nokta hayal ediyorsun. Bunlar yan yana geliyor ve doğrusal yapıyı oluşturuyor. Üzerinden iki nokta alıyorsun ya da küçük harfle adlandırıyorsun.
Hemen yan tarafa geçelim. Işın. Işın. Işın günlük yaşamda da bize gelen güneş ışınlarıyla ne yapabiliriz? Anlatabiliriz. Bakın güneş ışıklarımız, ışık ışınları sabit bir noktadan çıkıp dünyamıza geliyor arkadaşlar. Bakın sabit bir nokta var ve dünyamıza geliyor. Oo hocam anladım ben ya. Işın dediğin sabit bir noktası olacak ve sonsuza doğru gidecek. Evet, yapımız bu. Bu da bir boyutlu. Yine bir boyutlu. Bir boyutlu. Yani öyle kalınlığı şeklinde ya kalınlığı var ya eni var ya da neyi var? Derinliği var. Başka bir şeyden söz edemeyiz. İsimlendirirken nasıl yapacağız bunu? Bakın sabit bir noktamız olacak. P noktası. R'de gidiyor. Bu sonsuza doğru gidiyor. Bunu geometrik olarak şöyle de ifade edebiliriz. Yani sabit bir noktam var. Bu benim şu anlama geliyor. Ben sabit bir noktadan hareket ediyorum. P. Sonra nereye gidiyor bu? R. Sonsuz. Bakın R. Önü açık. Sonsuza doğru gidiyor. Burayı kapatmadım. Biz buna zımba teli sembol de diyoruz aynı zamanda. Bu şu anlamına geliyor. Referans noktası. Ben P'den başlıyorum. R'ye doğru sonsuz gidiyorum anlamı taşımakta. Biz buna arkadaşlar ışın diyoruz. Bunun içerisinde de yine sonsuz tane nokta var. Ama bunun başlangıcı belli. Doğrularda başlangıç ve son belli değil. Sonsuzluğa gidiyor her iki tarafta da. Bunu lütfen unutmayalım. İsimlendirirken ne yapacağız? PR ışını. Sabit noktayı önce, sonsuza gideni sonra söyle canım benim. Bakın bu çok önemli. Sabit noktayı önce, sonsuza gideni sonra söyleyeceksin arkadaşım. Bu çok önemli. Mesela yukarıdaki ışını PR ışını olarak adlandırdık ve sembolümüzde gördüğünüz üzere PR. Diğer kavramımıza geçelim. Doğru parçası. Artık biz sağdan veya soldan her iki taraftan ne yapmamız gerekiyor? Sınırlar koyuyoruz. Sınırlandırma yapıyoruz. Doğru parçasını o zaman ölçebiliriz arkadaşlar. Ölçebiliriz yani. Işını ölçemeyiz. Sonsuza kadar gidiyor. Doğruyu ölçemeyiz. Ama biz neyi ölçebiliriz arkadaşım? Doğru parçasını ölçebiliriz. Neden? Sınırlı. Her iki yönde de sınırlı. Bakın bunun arasında da sonsuz tane nokta var. Biz isimlendirirken yine uç noktaları kullanacağız burada. K ve L. Bunlar uç noktalardır, sınır noktalardır. Biz buna doğru parçası diyoruz. Doğru parçası bir doğrunun belirli bir parçası anlamını taşımakta. O zaman adlandırılan ki K'da sınırımı koydum. L'de sınırımı koydum. Oldu. Hocam bunların yerlerini değiştirmemiz önemli mi? Yok, önemli değil. İstersen buna LK doğru parçası da diyebilirsin. Fark etmiyor. Yani burada sınırlar belli olduğu için yerlerini değiştirmeniz harflerin fark etmiyor. Şimdi buraya bakalım. K ve L. Bunun bir uzunluğu var mı? Var. Mesela diyelim ki bura 2 santim olsun. Artık bakın KL'nin uzunluğunu göstermek için biz 6. sınıfta da göreceğiz. Mutlak değer kavram var ama bu iki çubuğun anlamı K ve L'nin arasındaki uzaklık, uzunluk anlamını taşımaktadır. Bir geometrik bir kavramdır. Hemen buraya K ve L dedik. Burası kaç santim oldu canlarım? 2 santim oldu. KL doğru parçasının uzunluğu 2 santim. Hocam LK'nın uzunluğu desek yine aynı, ne demiştik? Yerlerin değişmesi ifademizi değiştirmiyor.
Hemen yeni kavramımıza geçelim. İki nokta arasındaki en kısa çizgi bir doğru parçası olarak adlandırılabilir. İki nokta arasındaki en kısa çizgi. İki nokta arasındaki en kısa çizgi. Bakın şimdi biz eğrisel bir yapıdan da bahsedebiliriz. Bakın iki nokta arasında eğri çizdim. Ama bakın buradan da çizdim. Yani iki nokta birbirine ulaşıyor mu? Evet. Ama bakın eğrisel bir yapıda oluşuyor ve uzunlukları çok farklı bunların ve uzun. Ama bakın ben bir çizgi yardımıyla bunu gerçekleştirsem en kısa uzaklığı bulmuş oluyorum arkadaşlar. Demek ki iki nokta arasındaki en kısa uzaklık bu şekilde oluyor. Hatta ileride şundan da bahsedeceğiz. Bir doğruya bir doğruya bir noktadan bir noktadan çizilebilen en kısa uzaklıktan bahsedeceğiz. Nasıl hocam en kısa uzaklık? Buna dikme diyeceğiz. Nasıl? Şimdi bakın ben bu doğruma bu noktadan değişik şekilde çizimler yapabilirim. Bakın bu noktana olan bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı. Şimdi şuraya bakalım. <clears throat> Şu da uzaklığı. Ama arkadaşlar burada en önemli olan hangisi? Dik uzaklığı bakın. En kısa olan mesafe bu. Nasıl oluyor? Mesela burası 24 santimetre değerinde. Burası 17 santimetre değerinde. Burası 10 santimetre değerinde. Biz bir yere en kısa mesafeye gitmek istiyorsak ne yapmamız lazım? Dik uzaklığına bakmamız lazım. İleride bundan da bahsedeceğiz. Şimdi paralel doğrular. Şimdi dedik ki doğrularımız var mı? Evet. Sonsuza kadar gidiyor mu? Evet. Paralellikten kastımız ne? Şimdi iki doğru düşünün uzayda veya düzlemde. Bunların arasındaki mesafe sonsuza kadar aynı gidiyor. Nasıl hocam? Hemen bir örnek verelim. Hop olmadı. Hemen gel bakalım. Şöyle bir doğrum. Doğruma isim vereyim. Ne vereyim? A doğrumuz olsun. Hemen bir tane daha doğru çizeyim. Hemen. Evet canlarım. Buna da ne diyelim? B doğrusu olsun. Bakın bu iki doğru kesişmiyorsa, aralarındaki mesafe sabit kalıyorsa hep paraleldir. Hiçbir zaman kesişmezler bunlar. Bakın bir ölçüm yapıyorum ben kendimce. Cetvelimi getiriyorum. Bir bakıyorum ki şurası 5 santimetre. Gidiyorum, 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 üzerine biniyorum. 5 santimetre. Tekrar üzerine binip bir uzay aracının gidiyorum sonsuza kadar. Orada da bir ölçüyorum ki aman Allah'ım burada da 5 santimetre. O zaman ne anlamı taşıyor? Bunlar asla hiçbir zaman ne yapmıyorlar? Kesişmiyorlar. O zaman bunlar paralel doğrulardır. O zaman paralelliği de şöyle ifade ediyoruz. Bakın hani paralel dedik ya. Bunu alıyoruz bu şekilde. A paraleldir B diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Paralellik sembolü. Zaten hemen anlarsın. İki doğruyu sembolize eden ifadelerimiz var burada. Bunlar birbirine ne olacak? Paralel olacak.
Hemen devam edelim. Aşağıdaki doğrular paraleldir diyor. Bakın M ve N'yi inceleyelim arkadaşlar. Aralarındaki mesafe 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4. 4 birim sonsuza kadar gidiyor. Kesinlikle M N'ye nedir arkadaşım? Paraleldir. D ve E'ye bakalım. 1, 2. 1, 2. Aman Allah'ım, buralarda 2 birim uzaklıkta. O zaman bunlar da birbirine nedir? Paraleldir D ve E. Bakın bunları nasıl yapacağız hocam bunları? Bakın. Şimdi burayı bir büyütmek istiyorum. Karesel kağıtta bazı sırlar var arkadaşlar. Bunları bir ifade etmem gerekiyor. Bak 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 bak. Hocam ben nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Şimdi bakın karesel kağıtta tam köşegenden gelecek şekilde şu uzunlukla şu uzunluk. Yani bir karenin, noktamı biraz küçülteyim de izah edeyim. Bir karenin köşesi bakın. Bir karenin köşesi uzunluğunda burada bir karenin köşegen uzunluğu şeklinde. O zaman bunlar da birbirine nedir arkadaşım? Paraleldir diyorum. Devam ediyorum. Evet, burada da paralel iki doğru arasındaki mesafe her zaman eşittir demiş. Bakın 4 birim, 4 birim, 4 birim şeklinde sonsuza kadar uzanmakta. Bunlar paralel doğrular. Hocam aklınıza gelebilir. Hocam sonsuzda da dahi olsa bunlar kesişmiyorlar mı? Hayır. Aralarındaki mesafeyi hep koruyorlar. Sonsuza kadar aynı koruyorlar. Hocam mesela ilk önce şöyle olsaydı. Mesela. İlk önce mesela hocam iki doğru düşünelim. İki doğru düşünelim. Mesela şuradan ben bir ölçtüm. 6 santimetre. Sonra ileriden bir yerden ölçtüm 5 santimetre. Sonra 4 santimetre. Bakın şimdi aklımıza hemen soyut düşünelim. Şurası 4 santimetre. Ya aklınız şunu kestirebilir. Ya bunlar şu anda kesişmiyor olsalar bile ileride bir noktada mutlaka ne yapmak zorundalar? Kesişmek zorundalar. Çünkü aralarındaki mesafe gitgide ne yapmış? Azalmış. Bakın burada paralellikten bahsedemeyiz. Artık bunlar ileride kaç noktada? Bir noktada kesişirler arkadaşlarım. Tüm noktalar ortak olan doğrulara denir. Ne? Çakışık doğrular. Çakışık doğru. Nasıl hocam? Şimdi bakın bir doğru çizdim. Hocam bunun üzerine tüm noktaları nasıl aynı yapabilirim? İki doğru düşünüyorum. Üst üste gelecek demek ki. Bitti. Bitti. Bir tane daha rengimi değiştireyim. Yeşil olsun. Bakın bu kırmızı doğrum benim ne olsun? A doğrusu. Bu da yeşil ya da sarı yapalım. Üstüne getirelim. Bir tane daha. Oo, bir tane daha doğru çizdüm. Bu da B doğrusu olsun. Hocam bunlar üst üste mi? Çakışık. Bunlar çakışık doğrular arkadaşlar. Her bir noktası diğerinin üzerine binmiş, yani üst üste gelmiş, çakışmış. Ondan mütevellit ne diyoruz arkadaşlar? Çakışık doğrular diyoruz canlarım.
Hemen normal alalım. Diğer konumuza geçelim. Şurada çakışık doğrulara bir örnek verelim. Bakın. Büyüteyim biraz. Görelim. Bakın iki tane doğrum var canlarım. İki tane doğrum var. K doğrum var. D doğrum var. Bakın. Belki üst üste pembe olduğu için biz izah edemiyor, göremiyor olabilirsiniz ama ben size şöyle farklı renkle izah etmeye çalışayım. Bakın. Şurada bir doğrum var bakın. Bu da K. Anladık mı şimdi? Bakın K doğrusuyla D doğrusu üst üste binmiş, çakışmış. Bitti. Çakışma kavramı arkadaşım. Çok önemli bir kavram. Çakışma kavramı. Şimdi kesişen doğru. Kesişen doğru. Arkadaşlar hani bizim paralel doğrularımız vardı ya. Bunların arasındaki mesafeler eşitti. Paralel değilse bunlar bir noktada kesişiyorlar mı? Evet arkadaşım. Bunlar giderek bir noktada ne yapıyorlar? Gidip bir noktada kesişiyorlar. Nasıl? Sabit bir A noktasında. Bu doğru benim. Şu doğru, şu doğrumuzun uçları. A doğrusu, B doğrusu. Bakın A doğrusu ve B noktası A noktası gibi bir yerde kesişmişler. Biz bunları onun için ne diyoruz? Kesişen doğrular diyoruz. Nasıl ifade edeceğiz? İleride bunu 6. sınıf kavramımız var. Şimdi şu A kesişim B, A noktası. Bazı kavramlarda normalde 6. sınıf kavramı şu yazdığım ama temeli vereyim ben size. Bakın şu kesişme anlamında A doğrusuyla B doğrusunun kesiştiği nokta, yani ortak noktası hangi noktaymış? A noktası anlamını içeriyor canım. Hemen bir örnek daha verelim. Bakın P ve R'nin ortak noktası ne? A. Burada M ve N'nin ortak noktası ne? B. Hocam bakın burada bir farklı bir şey var. Evet arkadaşlar bakın bu adam kesişmiş ama nasıl kesişmiş? Biz açı kavramını biliyoruz değil mi? Bizim dar açımız var. Başka geniş açımız var, dik açımız var, doğru açımız var, tam açımız var. Tam 90 derecelik bir kesişme meydana getirmiş bu. Açı ölçerimiz olsaydı şurada bir ölçseydik ama biz şuradan da anlayabiliriz bunu. Açı ölçere bile gerek yok. Neden? Karenin tam köşesine mi denk gelmiş? 90 dereceye doğru hatırlarsanız. Tam 90 derecelik bir kesişme meydana gelmiş. Bunlar kesişen doğru ama nasıl kesişen? Özel ve dik kesişen arkadaşım bakın. Dik kesişmiş. Dikliği biz şöyle kullanıyoruz arkadaşlar. Ters T. Diklik sembolü bu arkadaşım. Diklik sembolü. Alalım şunu. Diklik sembolü arkadaşım. Dikliği gördüğünüz zaman iki doğrunun bu şekilde kesiştiğini anlayacaksınız. Devam ediyorum canlarım. Hızlandıralım hemen. Etkinlikler yapalım. Biraz büyüteyim. Ekranımız da güzel görünsün. Evet. Şimdi bize neler demiş? M diktir neye demiş. M neye diktir? Bakın M doğrusu neye doğrusu? Şu açım benim 90 derece mi? Kesinlikle bu ifadem doğrudur arkadaşlar. D paraleldir E'ye.
Şimdi D E'ye paraleldir. Bakın bu D doğrumuz. Bu da E doğrumuz. Hayır hocam, bunlar bir noktada kesiyor. Nasıl paralel olabilirler? Bu ifademi kesinlikle yanlış diyorum arkadaşım. Sonra P paraleldir R. P R paraleldir. Bakın sonsuza kadar gidiyor. Bu da sonsuza kadar gidiyor. Aralarında ne kadarlık bir mesafe var? Birer birimlik mesafe var. Bu ifadem de doğrudur. F diktir D'ye. F diktir D'ye. Şimdi şurayı silmek zorundayım. Hemen şurayı tekrar düzelteyim. Ve büyütmek istiyorum arkadaşlar. Bakın burayı özellikle büyütmek istiyorum. F'nin nereye? D'ye dik olduğunu ifade ediyor. Bakın büyütüyorum, büyütüyorum. Oo hocam ben bu olayı anladım. Bu olayı anladım. Bak şimdi bu karenin köşegeninden gelmiş mi? Evet. Bu karede köşegen olarak gitmiş mi? Bu karenin üzerinden köşegenlerden gitmiş. Bakın burası yine kaç derece olacaktır arkadaşım? 90 derece olmayacaktır. Çünkü ikisi de köşegeni kullanmış. Ha böyle ifade etmişiz köşegeni, ha böyle aynı anlamı taşıyor. O zaman bu ifademde nedir can dostlarım benim? Güzellerim, hemen bu ifademde doğrudur. Hemen büyütelim şunu. Büyütelim. Daha iyi görmeniz açısından böyle değerlendirdim canlarım. Gördük değil mi? Tam köşegenden kesişmişler. Bu ifadem de benim nedir? Kesinlikle doğrudur. Başka ne diyor? E diktir neye? E D'ye diktir. E D'ye diktir. Bakalım arkadaşlar. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Eğer E F'ye paralelse, nasıl? E F'ye paralelse. Şimdi bunu biraz daha izah edelim. E F'ye paralelse. Şimdi burada bakın bu hem de postulat bir kavram, bir şey kavram çıkıyor. Bakın F E'ye paralel mi? Bakalım. Kare köşegen, evet, yarım köşegen, kare köşegen, yarım köşegen. Oo, mesafeleri eşit. E F'ye paralel mi? Paralel. D F'ye dik miydi? Dikti. Bu da buna paralel miydi? Evet. O zaman D kesinlikle E'ye de diktir arkadaşlar. Yani iki paralel doğrudan birine dik olan diğerine de ne olur? Mutlak surette dik olur arkadaşlar. Bakın iki paralel doğrudan birine dikti, DF'ye dikti. O zaman bu ikisi paralel olduğu için D E'ye de mutlak surette nedir arkadaşlar? Diktir. Bu paralellik özel kavramıdır. Hemen küçültelim. Bu ifademde ne olduğunu gördük. Bu ifademde ne olduğunu gördük. Doğru olduğunu gördük. Noktamızda büyütelim. Sonra K paralel N demiş. K paralel N demiş. Hemen buna bakalım. K paralel N. Şimdi K'ya bakalım canlarım. K'ya bakalım. K aşağıda. N de yukarıda. 1, 2, 3. Kaç birim? 3 birim. Kesinlikle bu sonsuza kadar aynı mı? Evet. Kesinlikle o zaman bu ifademde nedir arkadaşlar? Doğrudur. F diktir ne? Şurayı bir temizleyelim. Çok Çok kalabalık oldu her bir çizim için. Her birini göstermek zorundayız arkadaşlar. Siz de evde yaparken bunu her birini gösterin, silin, tek tek gösterin ve görün. F diktir K'ya diyor bakın. F K'ya diktir. Şimdi bakın K benim burada, F burada. Hocam şimdi nasıl olacak? Bunlar yan yana hiç kesişmemişler ki. Bakın bunlar bizim defterde, kitapta gösterdiğimiz gibi durmazlar ki. Bunlar uzayda, düzlemde hareket ediyorlar. Sen onların iz düşümlerine devam ettirmek zorundasın. Yani ne diyorsun hocam? Ya sen hareket ettireceksin kardeşim. K burada kalmayacak. K benim böyle gidiyor. F de böyle gidiyor. Arkadaşlar tam karenin köşegeni şeklinde. Karenin köşegeni 45 derecelik bir açıyla kesiyor. 45 derecelik açı dik bir açı değildir. Bunu da iptal ediyorum. Bu doğru değil. Anladık mı? Bu önemli bakın. Yani o zaman bizim çizdiğimiz ifadeler öyle kalmıyor. Sabit bir şekilde gitmeyecek. Biz onları devam ettireceğiz. Sabit durdurmayacağız. Ayrı yerlerde olabilirler. Devamlarını sonra devam edeceğiz.